Bugünkü ünitemizde Friendship ünitesinde, yani 8. sınıfın 1. ünitesi Friendship'te çeşitli kelimeler göreceğiz ve bu kelimelerin anlamlarını öğreneceğiz. Bu kelimelerin anlamlarını öğrendikten sonra bir soru çözeceğiz ve o sorunun üzerinden düşünüp sonra tekrar birkaç tane deyimsel ifadeyi öğreneceğiz. Yani bir buluşmada ne yapılabilir, ne konuşulabilirle ilgili olarak. Şimdi bakalım buradaki kelimelere. Kelimelerimiz şunlar arkadaşlar. Invite, bir yere davet etmek. Mesela I invite him to my house. Onu evime davet ediyorum. Mesela can you come over? Uğrayabilir misin? Uğramak demek come over. Find a place arkadaşlar, bir yer bulmak. Arrange gibi yani. Bir yer arrange ise düzenlemek, yani bir toplantı düzenlemek. Mesela I arrange a meeting. Plan yapmak, bir şeyi planlamak. I planned the meeting. Mesela buluşmayı planladım. I canceled the meeting. Buluşmayı iptal ettim. Cancel, iptal etmek. Booking, I book something. Mesela I am booking a meeting. Mesela bir buluşma rezervasyonu ayırtıyorum anlamında. Pick up demek birini bir yerden almak. I picked him up from his house. Mesela onu evinden aldım. Set up watch. Mesela bir saati kurmak gibi. Set up kurmak demek arkadaşlar. Change idea, fikrini değiştirmek. I changed my idea. Fikrimi değiştirdim. I insisted on it. Mesela o konuda insist, yani ısrar ettim. Insist, ısrar etmek, üstüne düşmek konunun. Have a chat, bir konuda konuşma yapmak. Have a chat. Yani I have a chat with him ya da I had a chat with him. Onunla konuştum. Take a nap arkadaşlar. Take a nap. Nap tam çıkmış mı bilmiyorum. Take a nap bir kısa uyku uyumak. Mesela NAP, nap yani. Kısa bir uyku uyumak. Take a nap demek. Mesela I took a nap. Kısaca 5 dakika falan 2 dakika uyudum gibi bir şey. Nope ise hayır anlamında kullanırız. Nope olumsuz anlamda hayır diye söylemek için. Phone up someone, birisini aramak. Mesela I phoned him up. Explain, bir şeyi açıklamak. Explained it. I explain it. Açıklıyorum gibi. Evet arkadaşlar, bu cümlelerin içinde bu kelimeleri çok kullanırız friendship ünitesinde. Mesela birini arayacağımız zaman diyoruz ki can I phone you up? Hani seni arayabilir miyim? Ya da birini bir yere davet edeceğimiz zaman işte I will invite you to my party. Mesela seni işte davet edeceğim. Nereye? Partiye davet edeceğim. Ya da can I come over? Uğrayabilir miyim? Ya da can you find the place? Bir yer bulabilir misin? Can you arrange a meeting? Bir buluşma ayarlayabilir misin? Düzenleyebilir misin? Okay, I will plan it. Evet, okay, tamam, onu planlayacağım. Ya da did you cancel it? Bunu iptal ettin mi? Did you book it? Did you book the meeting? İşte buluşmayı rezervasyonunu ayırdın mı?
Did you change your idea? Fikrini değiştirdin mi? Please don't insist. Don't insist on it. Lütfen ısrar etme gibi ifadeler kullanabiliriz. Ya da can you set up your watch? Mesela saati kurar mısın gibi. Şimdi bakalım arkadaşlar. Mesela burada bir tane sorumuz var. Phone me up tomorrow demiş. Beni yarın ara. Andrew ise why? Niçin diyor. Niçin seni yarın arayayım? O da diyor ki bir şey diyor. Bakalım ne demiş olabilir. I will tell you something. Sana bir şey söyleyeceğim. Something yani bir şey. I will tell you. Söyleyeceğim. Demiş olabilir mi? Olabilir, evet. B'ye bakalım. Yes you can. Evet, yapabilirsin. Olur mu? Saçma oluyor. Seni yarın arayacağım. Niçin? Evet, yapabilirsin. Ya da C'ye bakalım. Seni yarın arayacağım. Niçin? Akıllı ol. Be clever. Akıllı ol. Oldu mu? Olmadı. Seni yarın arayacağım. Niçin? You can. Arayabilirsin. Yine saçma oldu. O zaman cevabımız A şıkkı oluyor arkadaşlar. Şimdi bakalım, meeting deyince aklımıza arkadaşlar buluşmak, görüşmek geliyor. Meeting yapılabilecek yerler nereler? Bunlara bakalım. Mesela örnek olarak in the center, merkezde. Center merkez demek arkadaşlar. In the center merkezde. At library kütüphanede. In cafe kafenin içinde. At school okulda, okulun herhangi bir yerinde at'le kullanıldığı için yani. In the park parkın içinde. In front of the hospital hastanenin önünde. Evet arkadaşlar, in'le kullandığımız zaman bir şeyin içinde oluyor. At'le kullandığımız zaman herhangi bir yerinde olabiliyor. Tamam mı? Bunu da unutmayalım. In front of demek önünde demek. In front of the hospital hastanenin önünde. Evet, böyle yerlerde buluşmalar yapılabilir. Şimdi bakalım. Evet, burada bir illüstrasyon geldi ve araba karşıdan karşıya geçerken birisi de telefonla konuşarak geçiyor. Evet, watch out yani dikkat et demek arkadaşlar. Watch out, watch dikkat, out, watch out'la birlikte deyimleşmiş, dikkatli ol demek. Yanımızdakine burada mesela birisi olsaydı işte watch out dediği zaman diğer kişiye doğru konuşmuş olurdu. Yani dikkatli ol, watch out anlamında. Bakalım. Şimdi mesela bir meeting, bir buluşma olmuş. Mesela burada iki kişi konuşuyor. Birisi kahve içiyor, diğeri de bir açıklama yapar gibi. Bakalım, why you were late? Why you were late? Niçin geç kaldın? Diyor. Soru işareti yok falan. Why you were late? Niçin geç kaldın? I couldn't wake up. I couldn't wake up. Uyanamadım. Wake up uyanmak demek. Could can'in past'ı yani geçmiş zamanı. Hani yapamadım, bu geçmişte kaldı anlamında. I couldn't wake up. Uyanamadım. Why you were late? Niçin geciktin? I couldn't wake up. Çünkü uyanamadım. Evet, böyle bir meeting. Mesela sabahları bazen insanlar buluştuklarında bir taraf çok enerjik olur. Diğeri biraz daha böyle uyanamamış falan olabilir. O gibi durumlarda mesela söylenen bir şey bu arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar, bugünkü meetingimizde, yani buluşmamızda, bugünkü videomuzda neyi gördük? İşte genel bir kazanımımız bu kelimelerin friendship ilişkilerinde çok kullanıldığını gördük ve bunları zaten örneklerle size açıkladım. Şimdi mesela tekrar bir bakacak olursak öncelikle bir plan ya da arrange a meeting yapıyoruz, değil mi? Bir meeting planlıyoruz ya da arrange yapıyoruz, düzenliyoruz. Onu cancel yapabiliriz, yani iptal edebiliriz ya da booking, rezervasyon yapabiliriz. Birisini bir yerden pick up, yani bir yerden alabiliriz. I picked him up, onu bir yerden aldım. Set up a watch, saatimizi kurabiliriz. Invite someone, birisini davet edebiliriz. Come over to someone's house, birisinin evine uğrayabiliriz. Change idea, düşüncemizi değiştirebiliriz. Insist on something, bir konuda ısrarcı olabiliriz. Take a nap, kısa uyku demiştim. Nope demek işte hayır olmaz demek. Explain, bir şeyi açıklamak. Mesela I am explaining it. Bunu açıklıyorum. Phone up, I phone you up, I phoned you up, seni aradım gibi. Evet arkadaşlar, bir dahaki ünitemizde bu konuda örneklerle devam edeceğiz ve çeşitli görsellerle devam edeceğiz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşarak onların da faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Öğretmen ve öğrencilerimizden gelen harika içeriklerle kanalımızı daha da zenginleştirmek istiyoruz. Kendi hazırladığınız eğitim videolarını kanalımızda paylaşmak isterseniz videonun açıklamasında bulunan talimatlara uyarak videolarınızı yükleyebilir, aile bütçenize katkı sağlayabilirsiniz.